Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün biraz çıkalım çünkü sezon başladı. Arkadaşlarım hani nihaiye doğru kasmış. Ya şurada bug olduğu için ee, ben maalesef yani pek kasmak istemedim. Burada read bio falan diyorlar. Neyse. Ya bu klandaki oyuncular falan vesaire şu an mesela adamlar çıkmamasına rağmen nihaiye iki bin dokuz yüzde falan gösteriyor. Yani çok saçma. Neyse maçlara geçelim. Yani mesela şu an karşımıza gelen, ben bundan sonra bunu yapacağım. Çünkü insanlar bundan zevk alıyor. İşte hangi deste geldi falan filan. İşte sanki çok iyi oyuncularmış gibi herkes bunu yapınca. Neyse şimdi dur da <laughs> adamın kartlarını savunalım. Şimdi Mega Şövalye'yi atayım. Şu an hiçbir şey atmayacağım. Pekka'yı da attı. Yani sanki adamın kartlarını tahmin edince iyi oyuncu oluyormuşuz gibi bir algı var. Yani böyle bir şey yok. Neyse şu an bir şey yapmıyorum. Şuna zıpla. Öldür. Tamam. Şimdi fırına atalım. Şimdi rakip ne kullanıyor tam diğer kartlarını görmek lazım. Şöyle bir elektro ruh. Şuraya doğru korumalar çekeceğim. İki tanesi gelmesi lazım. Çok hasar yeriz yoksa. Şimdi rakip iksiri kökledi. Elinde Dart Goblin var veya fırın var. Onu atabilir. Dart Goblin'ini attı. Diğer kartları korumam için Koç Minis'in tam önlerine attım. Şimdi elinde Pekka'sı var ama iksiri şu an yetmedi. Son iksiriyle yakaladık rakibi ve iyi oyundu. Bu kadar kolay işte. Ya diyorlar ki işte bir kişi maçı izliyor sen kazanıyorsun falan. Ya tamam arkadaşlar ben kendim izliyorum da rakibin iksiri gözükmüyor ki. Yani çok saçma. Çok saçma yani. Al rakibin destesini de önceden tahmin etmedim. Adam kendi çıkardı kartları. Ya bak ağlama. Neyse. Mesela adamın elinde şu an koç binicisi var. Atabilir istese ama atmıyor galiba şu an. Neyse arkadan bir fırın bırakalım biz de. Pekka'yı attı. Şimdi arkadan avcıyı atarız. Savunuruz zaten bu atağı. Ya bu arada fırın hala güçlü abi. Şunu dengeleyin Allah aşkına. Böyle bir kart mı var ama? E, e yani şunu yaptı mesela. Çok komik yani. Yaptığı şey hiçbir şey yaramadı. Şuraya da bir yıldırım basarız. Kuleyle birlikte basacağım hatta. Tamam. Mega Şövalye zaten yani dartı görecek. Şuradan da bari öylesine koç binicisi atalım. Pekka'yı da fırlatıyor zaten. Tamam.
Şimdi arkadan bir fırın. Oğlum ne vurdu lan? Bari elektro kuleye zıplasın da yıldırıma tek yesin. Tamam. Mega Şövalye ile savunalım bari ya. Kuleyi vermek istemedim şu an. Canım sıkıldı vallahi. Kuleyi vermeyeceğim. Yani maçlar bu kadar kolay. Shorts videolarımdan görüp beni kötü oyuncu falan sanan olmuş. Veya ben Instagram'a Reels attım. İşte diyor mid ladder oyuncusun sen falan filan. Aynen kardeşim. Mid ladder oyuncusuyum ben. Adamlarım hayatım boyunca yenemediği adamları yendim. Neyse bunları da paylaşacağım zaten. Yendiğim oyuncuları tek tek. En azından kim olunduğumuz bilinsin. Adamlar beni Hypnos'la falan karşılaştırıyor. Yani garip. Ya laf atmıyorum kimseye ama garip yani. Şimdi bu adam ne oynuyor bir bakalım hemen. Oyunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Yani destesini görebiliyorsam kullanacağım tabii ki. Zehirini kullandı şu an. Mesela diğer altı kartına bakacağım hemen. Bakacağım yani. Mesela adam da şu an bakın maç daha yeni başladı. Mega şövalye var, korumalar var, silahşör var, oklar var, fırın var, cadı var. Yani bunu Siyok yapınca süper oyuncu oluyor. Biz yapınca abi hile oluyor. Yani çok garip. Ha yapmasına ben hiçbir zaman bir şey demedim de. Yani kitle neden böyle bir saçmalık yapıyor onu anlamadım. Mega şövalye mi gelecek? Aynen dediğim gibi. Şimdi şuraya bir mega şövalye atalım biz de. Korumalarla diğer tarafa çekeceğim. Şöyle gelsin hemen. Bizim mega şövalye de köprüde kalacak. Yani basit bir oyun aslında. Çok komik lan. Tiplere bak. Neyse şu an mesela elinde koçbaşı var. Atabilir köprüden. Bekliyorum. Şöyle bir tamam hiçbir şey atmayacağım. Ona da bir öfke atayım. Tam ölsün. Avcıyı bıraktım. Tamam bundan sonra da çok konuşmayayım ki odaklanayım yani. Videonun da boku çıkmasın. Şimdi rakibin elinde cadı var. Cadıyı bırakabilir. Biz de fırın atalım. Cadıyı aynı yönden atarsa direkt yıldırım basarım. Vallahi süper. Rakip de enayi çıktı. Fırın da orada kalacak. Şuraya mükemmel bir yıldırım oturdu. Yani şu an rakibin elinde mega şövalye var. Korumalar var. O yüzden hemen atağa çıkmayacağım. Rakibin oklarını da gördük. Yani daha çıkarmadı gerçi de. Ya biz hile olduğumuz için tabii çok hileyim yani ben. Aman kullanmayın Royal A P'yi. Neyse arkadan şuradan mega şövalye. Arkadan bırakmayacağım. Şimdi rakipte de var. Şu an atak yapmak hiçbir şeye yaramaz. Yani. O yüzden avcı atıyorum. Öfke. Öylesine attım bu arada. Soldan bir fırın.
Yani avcı zehri ölmüyor da zehir okları ölüyor. Şöyle bir mega şövalye daha. Hemen keselim onu. Okları çıkarmasını istiyorum aslında da. Çıkarmıyor. Şu an elinde mega şövalyesi yok. Okları da fazladan kullandı. Hemen atak yapalım. Şimdi kuleye bayağı vurduk. Mega şövalye de zıpladı. Yani. Tamam. Şu an rakip atak yapacaktır büyük ihtimalle. Elektro ruhumuz elimizde. Şimdi elektro ruhu sola bırakıyorum. Avcı. Bir yıldırım attık mı zaten maç bitti. Yıldırım da attım. Kolay maç. Yani oyun bu kadar kolay abi. Neden aldanıyorlar? Sanki çok zormuş gibi yaptığım şeyler. Millet de geri zekalı anlamıyor tabii.